Senler bu şafaklar dırdın sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüter En sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehrin En azlı hilal Kahraman ırkıma bir gün Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, ne hakka ne tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş ser gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sırmam taşarım. Aşarım. Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi ser haddim var. Ulusuz, korkma! Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Hür, hür, hür. Uçakları uğratma sakın Sipariş gövdeni dursun bu hayasız yakın Doğacak Doğacaktır sana var ettiği günler akın Kim bilir belki yarın Belki yarından